Selamun Aleyküm Saygı, sevgiye değer can dostlar Bugün 28 Mayıs Sert bir Pazar gününden İstavi tavundayız Sevgili Turan abimle birlikte Böyle güzel Maşallah, sübhanallah İstavi avı yapmaya çalışıyoruz Bu keyfi doya doya Yaşamaya çalışıyoruz Ne diyoruz? İstavi candır. Gerisi heyecandır Yanlar, Meramız neresi mi? Meramız 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün gölgesindeki ilk meramız Üsküdar'dayız can dostlar. Üsküdar'ımız pazarında güzelliğiyle o yoğun katılım sergiliyorlar. Maşallah çok da güzel iri balık, karışık balık geliyor ama iri ağırlıklı geliyor can dostlar. Kuru fasulyemiz denizin bereketi. Yani her canlının peşinden koştuğu yemeklik istavitlerimiz maşallah sübhanallah bugün gerçekten kış havası gibi sert bir hava var böyle Turan abimizin aldığı balıklar Turan abimizle bugün av yapıyoruz şimdi yine atacak İnşallah dolu dolu yakalayacak istavitler gerçekten güzel boy iri iri geliyor bu dönemde bereketli. Çünkü Boğazda çinekop hareketliliği var. Çinekop havaya kalktı, yani havalandı. Karadeniz'e yavru dökmeye, yumurta dökmeye göçe gidiyor. Önündeki yemi de İstavit, İstavitle beraber çıkış yapıyor. Çıkamayanlar böyle kenara kendini kavlülül atıyor. Orada da biz avcılar devreye giriyoruz. Misafir gösterip İstavitlerimizi, kovalarımıza tutturuyoruz. Evet. Turan abim yine dondurdu. Balık yakında çalışıyor canlar. Ee, yaklaşık da geliyor. geliyor. 20-30 metrelerde çalışıyor. E, takım bilgisi de verecek olursam canlar. Şu anda halen balık. Beşikti. Kış Kankası. sezonu balığı geliyor. Yani kalın takımlar iş yapıyor. Bakın maşallah sübhanallah. Maşallah maşallah maşallah. Yani kalın takımlar iş yapıyor. Kalın takımdan kastım e, 28'e 12 beden şu anda e, balık orta su ve dibe yakın olduğu için e, 28-12 kalın takım daha çok e, başarılı oluyor. Sebebi de şu ku ağır kurşun atmamız gerektiği için balık bazen açıkta dipten geliyor. Onun için de ağır kurşun atmak gerekiyor. Ona e, neden takımlarımız kalın olması gerekiyor. 28'e 12 ideal. E, Tabi 25 de yapan var. 26 da yapan var ama maksimum 28 e, yapılıyor. E, ağır kurşun atmamız nedeniyle tabi yaz sezonlarında bu daha inceliyor. Yaz sezonu balık hem nazlı oluyor hem su üstünde oluyor hem de e, yakalanması daha zor olduğu için ince takımlara yönelmemiz gerekiyor. İnce takımdan kastım maksimum 16-18 e, minimum 0-10-0-12 kalınlığında olması gerekiyor. Ki e, balığı kandırabilirim. Su üstü olduğu için balık görüyor misineyi, e, iğneyi ama kış balığında öyle ona gerek yok. Kış balığında kalın takım daha başarılı oluyor. Şöyle bakın göst görüyoruz göstereceğim şimdi. Balık kıyıya vurmuş. Sebebi de çinekop kovaladığı için böyle hayvan yaslanmış buraya can havliyle. Orada da Turan abilerim götürüyor. Maşallah güzel balık almış sevgili Turan abim. Ne diyoruz? O zaman bizde kalın balıksız kalmayın. Sevgili kanalımın değerli can dostları Üsküdar'ımızdan bu yüksek havadan, yüksek boyraz altında siz değerli canlara böyle güzel bir görsel sunmuş olayım. Kanalıma da abone olursanız, destek olursanız çok müteşekkir olurum sizlere. Teşekkür ederim. Paylaşımlarımız böyle sizler için değerli ve mera bilgilerini paylaşabilmemiz için kanalımızda biraz abone sayımızın olması gerekiyor ki yaptığımız işin boşa gitmemesi adına ee ne diyoruz? Bizde kalın balıksız kalmayın. İstavi Çandır geliş heyecandır. Seviyorum sizleri kalın sağlıcakla üç sevgili can dostlar.